Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet dostlar, bugün ufak çapta bir kutu açılımı yapacağız. Ama kutu açılımı dersek Allah çarpar adamı. Arkadaşlar mumyayı açacağım. Şöyle ufak çapta bir dört bin kadar U C'm var. Ee, bir deneyeceğim bakalım. dört bin U C'ye çıkartırsam da yeni Royal Pass'ta e, iki kardeşime de Royal Pass hediye edeceğim. Royal Pass çekilişimiz var. Ee, yorumlar kısmına da arkadaşlar numara I D'nizi, Instagram adresinizi ve kanala abone olacaksınız arkadaşlar. Bir de like atarsanız videoya çok sevinirim. Haydi bakalım artık yavaştan bir geçelim. Dostlar, e, ben daha öncesinde on bir tane açmıştım zaten. Yani tekli olarak. E, o yüzden ben burada dört tane tekli açacağım ve sonrasında onlu vuracağım. E, kaçıncı onlu çıkacağını bilirseniz o arkadaşa e, bir dört K U C, yani bilirse e, aranızdan birisi dört K U C yükleyip ona da açmayı deneyeceğim, çıkarmayı deneyeceğim. Haydi bakalım videomuza geçelim. Evet. Şimdi buradan aman. Evet arkadaşlar bakalım. İkinci teklimizi de vurduk. Tamam dedik. üçü vuruyoruz. Vurduk. Boş geldi. dördü vuruyoruz. Bu da garanti ödülü zaten arkadaşlar. Arkadaşlar bu e, mumya seti benim oyuna başlama sebebimdi ama ben bunu alamamıştım. Geç kalmıştım. Evet. Motorumuz da yoktu. Yeni hesabımız zaten bu. Motorumuzu da almış olduk. Hadi bakalım. Şimdi bir onlu vuralım. İlk onludan çıkar mı sizce? Kar doksan sekizi verdi, bir de garanti ödülden Kar doksan sekizi verdi. İlginç. İkinci onlumuzu da vurduk. Arkadaşlar ben buradan sadece inanın e, mumya setini istiyorum. Ha, tabii dikenli kask da olursa hiç fena olmaz. Dönme, heyecanlandırma bizi. Onlara dönme kanka. Bir onlu daha vurduk dostlarım. Üçüncü onlumuzu da vurmuş olduk. Tamam. Biraz zorlayacak sanki. Haydi bakalım. Bu da boş arkadaşlar. Baş geldi. Şöyle bir tane vurduk onlu. Bu da geldi. Nah geldi. Şimdi şuradan bir tane tek de vuruyorum.
Tabii ki gelmeyecek buradan. Kapattım. Onlu'yu vurdum. Geldi arkadaşlar. Gelmedi çöp. Bir tane daha onlu vurdum. Dönme ona. Ona da dönme. Döndü. Çok heyecanlanıyoruz arkadaşlar burada biz. Buradan hayal kırıklığı yaşamak istemiyorum. Bebeğim cehennem sürücü başlığını aldık arkadaşlar. Bebek gibi oldu. Bir de eğer mumyayı alırsam çok sevineceğim. Şöyle son iki onlu. Olmadı. Vur abi. Son atım hakkımız arkadaşlar. Çıkmadı galiba dostlar. Mumya setimiz çıkmadı. Hayaller yalan oldu. Son iki tekli. Da son. Evet dostlar. Biz sadece kaskımızı alabildik. Onu da şöyle takalım. Dikenli kask. Abi canavar gibi, şuna bakar mısın? Hemen hemen takalım arkadaşlar. Ayarlar. Başlıkları göster. Evet. Burada şunlar çıktı. Onları geç. M dördü bile alamadık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok çok sevinirim. Desteklemiş olursunuz. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.